Bahçemizin şöyle göstereyim. Evi göstereyim. Bahçenin sokağını göstereyim. Evet, burayı 2 gündür böyle çit çektim. Buradaki taşları hepsini söktüm. Komple biber ektim hepsine. Acı biber, tatlı biber, bir de Charleston. Efendim? Ama bir dakika bak, konuşuyorum, video çekiyorum burada.
Dedeciğim, arabaları sayalım mı?
Sayalım. Önce bir dakika burayı bitirelim, ondan sonra. Evet. Buradaki kaldırımlar zaten herkes ağaç çektiği için kaldırımlar iş görmüyor. İş görmediği için ben de kaldırım taşlarını söktüm. Yeşillendirdim hepsini, biber ektim. Hayırlısıyla 2-3 ay sonra burada başlarız. Başlarız biber yemeye. <clears throat> Bir de içeri yaptık. İçeriye de <clears throat> domates ektik. <clears throat> Burayı nanelendirdik. Evet. Buraya da biber ektik. Acı biber. Buraya soğan. Buraya da acı biber.
Anneannem de var.
Buradaki çiçekleri hepsini canlandırdım. Topraklarını hepsini gübrelendirdim.
Önüne geçti.
Burada bizim santrafüj var. Kuyu suyu. Kuyu suyunu buradan da çekiyoruz. Şuradan 17 metreden böyle elektrik düğmesi orada. Hamamımız da burada, daha yağmurdan ötürü açamadık. Ondan sonra geldim şimdi buraya. Şöyle bu tarafa biber ektik. 4-5 sıra biber ektik. Ondan sonra 3 sırada domates ektim. Kenarlara domates ektim. 4-5 tane. Buraya domates ektik. Öyle. Domatesler sarkık yalnız. Bunlar sırık domates. Direkler hazır. Direklerimiz hazır. Karşıya tel bağlayacağım. Tel bağladıktan sonra bu 10-15 gün sonra biberler biraz çoğalacak. Onları hepsine tellere ne yapacağım? İp bağlayacağım. İplerimiz de hazır. Begon bile geçen sene ektim bu begoncuyu. Ta ikinci kata kadar çıktı. Üzümlerimiz yaprak toplamaya başladık. Bu sene iki pet yaprak topladık. Limonlarımız çiçek verdi. Bu limon güzel çiçek verdi. Buraya kayısı ektim. Evet, buraya ektik şey. Neydi bu ya? Erik miydi?
Bunu da geçen sene almıştım. 15 liraya. Geçen sene 5 tane limon yedik. Bu sene bakalım kaç tane limon yiyeceğiz. Bu yedi verendir. Onun aynısıdır. Gelmemiş. Evet. İşte böyle. Burada da biberlerimiz var. Geçen senenin fidesi var.
Dedeciğim.
Reyhan var. Ondan sonra koku var.
Dedeciğim.
Mami diyor kok kok.
Dedeciğim.
Efendim.
Ben önden gideceğim.
Nereye gideceksin önden? Nuriş Hanım da bu oldu 1,5 aydır. Eline bir tane battaniye aldı. Çok şükür çözemedi daha.
Bilmiyorum.
Bitirdin galiba sanki. <laughs>
Etrafını yapıyorum.
Allah çok şükür. 2 güne biter. Değil mi?
Bugün bitiyor bugün.
Bugün bitiyor. İyi, hayırlısı.
Emine'nin yeleğine başlayacağım.
Hayırlısı hayırlısı. <laughs>
Sağ ol.
Evet Mami. Söyle kanalımıza abone olun. Takipte kalın söyle hadi.
Neden? Ben dün geldim. Neden göremezsin dedim.
Nereye? Ama orası çamurdur. Çok yağmur yağdı. Orası göl oldu. Şimdi toprak çamur oldu. Onun için diyorum sana bak. Gel bak. Bak şimdi sen buraya basarsan çamur olacaksın. Sonra buraya gelirsin. O çamurdan çamurlu getirirsin buraya betona. Bu parkeler hepsi kirlenecek ondan sonra. Ya.